Merhaba arkadaşlar, Takı Tasarım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben İlknur Dökmez. Bugünkü videoda sizlere Right Angle Weave tekniği, yani dik açı örgü ile, dikiş tekniği ile kolay bir bileklik yapmasını göstereceğim. Hemen malzemelere geçiyorum. 11'e 0 istediğiniz renkte boncuk kullanabilirsiniz. Ve bilekliğin üzeri için 15'e 0 boncuk kullanacağım. 4 milimlik kristal kullanacağım. Ama ben çek kristalini tercih ediyorum. Çok şık duruyor. Çok beğeniyorum çek kristallerini. Tabi istediğiniz tarzda kullanabilirsiniz. Yuvarlak kesimli piramit olabilir. Hepsini kullanabiliyorsunuz. Bu arada bunlar da Dollar Bead Box'tan gelmişti. Bu videonun açıklamalar bölümüne de linklerini ekleyeceğim. İsterseniz bakabilirsiniz. İp olarak da istediğiniz tarzda ip kullanabilirsiniz. Miyuki markasının olabilir. FGB'nin olabilir. Naimo olabilir. Nylbond'un. Kapama olarak da istediğiniz tarzda kapama kullanabilirsiniz. T kapama olabilir. Böyle bu tarzda. Bu da çok güzel. Çok beğeniyorum. Şöyle göstereyim size. Bu da Dollar Bead Box'tan gelmişti. Çok hoşuma gidiyor. Tabii kapamaları takmak için halka gerekli. Ve aynı zamanda Miyuki markasının iğnesini kullanacağım. Bunlar ekstra ince oluyor ve çok sağlam oluyorlar. Tabii aletlerimiz de var. Bunlar da gerekiyor. Yaklaşık 2 metre kadar ip kestikten sonra iğneme 8 tane boncuk takıyorum. Ve ipin sonuna kadar indirdim. İndirdikten sonra düğüm atacağız. Eğer başka bir kapama dikecekseniz tabii bu uzunluğu bir 15-20 santim kadar bırakabilirsiniz. Ve şimdi düğüm atalım. Şöyle 1, Tekrar bir tane daha atacağım. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve ipi sıktığımız zaman tam ortalarına girmiş oluyor. Eğer başka kapama dikmek istiyorsanız ipi o zaman daha uzun bırakmanız lazım. 15 santim kadar. Şöyle size göstereyim. Şöyle düzelteyim. Böyle bir görüntü oldu. Right angle weave tekniğinde 2 yukarıda, 2 aşağıda, 2 yanlarda oluyor. Çift sayı olarak. Ve ipimiz şu an burada gördüğünüz gibi. Yapmamız gereken boş olarak 2 tane boncuk ilerleyeceğiz. Ve bu şekilde yaptıktan sonra iğneme 6 tane boncuk takıyorum. Sayımız bu sefer düştü. İlk başta 8 takmıştık. Şimdi 6. İp aşağıda, ben tekrar 2 yukarıdan giriyorum. Ve hemen 2 tane boncuk ilerliyoruz. İşimiz bu şekilde. Ve tekrar 6 tane boncuk takıyorum iğneme. Ve 6 tane boncuk iğneme taktım. İpim yukarıda. Gördüğünüz gibi tekrar bu sefer de aşağıdan yukarıya doğru giriyorum. Ve hemen yanındaki boncuktan devam ediyorum. Yani ilerliyorum. 2 tane. 1 ve 2. 2 tane boncuktan ilerliyorum. Bu şekilde.
Sayalım. 6 tane boncuk. İpim burada. Şimdi yapmam gereken, yukarıdan aşağıya iniyorum. İki boncuğun içinden, yani iki geriden ilerliyorum. İki geriden giriyorum, pardon. Ve hiç bırakmayalım. İki boncuk ilerliyoruz. 1 ve 2. İğnemize boncuk takmadan 1 ve 2 sıra oldu. Şöyle bir daha kontrol edeyim. Evet, 6 tane boncuk. İpim yukarıda ve ben aşağıdan bu sefer yukarıya doğru giriyorum. Ve hemen yanından, yani öndeki boncuklardan ilerliyorum. 2 boncuktan ilerliyoruz. Bu şekilde. Şimdi 6 tane alıyoruz. Şöyle saydığımızda 6 tane boncuk takmış oluyoruz. 6 tane boncuk taktıktan sonra ip aşağıda, ben 2 boncuk geriye gidiyorum. Ve bu şekilde ilerliyoruz. Tekrar 2 tane boncuk boş olarak ilerliyorum. İşimiz hep aynı. İğneme 6 tane boncuk taktıktan sonra nereden gireceğim diye düşünmüyorum. Çünkü ip buradan çıktığına göre ben 1, 2 boncuk tekrar geriye doğru gidiyorum ve en son saydığım ikinci boncuktan ikisinden aynı anda geçtikten sonra ipi çekiyorum. Bu şekilde ve tekrar boş olarak 2 tane boncuk ilerliyorum. İşlemimiz hep aynı. Şimdi ipimiz azaldığı için buradan içinden dolaşıyorum. İsterseniz burada düğüm atarak da yapabilirsiniz ama size tavsiyem çok fazla düğüm atarak devam etmeyin yani ya da ipi bağlamayın. Şöyle dolaşıyorum.
Ve aralarda şöyle bir tane geçip şöyle arasından geçip düğüm atabiliriz. Ve bu şekilde görünmeyen, içine gizlenen bir düğüm attım. Ve burada ipi kesebilirim. Bir tane de stop boncuğu alıyorum. Yani herhangi bir renkte boncuk da olabilir ya da kristal de olabilir. Sonuna kadar indiriyorum ama en sonuna kadar getirmiyorum, kayma olasılığı olmasın diye. Ve buradan tekrar ters yönden yani giriyorum. Bu şekilde burada boncukların arasından girdiriyorum iğnemi. Ve buradan iki tane geriye gidiyorum. Şöyle. Ve devam ediyorum bu şekilde. Ve iki tane boncuk yukarı çıkıyorum. Tekrar 6 boncuk alıp aynı şekilde devam edeceğim. 6 tane boncuk alıyorum. Buradan 2 boncuk geriye geliyorum ve tekrar bu şekilde ve 2 boncuk ilerliyorum.
Bu şekilde. Şimdi bu ipi buradan keselim. Boncuğu çekip çıkartabiliriz. Diyelim ki çıkmadı. 2 tane yaptık. O yüzden buradan direkt böyle kesiyoruz. Gördüğünüz gibi sağlam bir şekilde oldu. Böyle devam ediyoruz. Bilekliğin alt kısmını yaptım. Burada 44 tane kutu olacak şekilde yaptım. Yani üstüne kristaller eklediğimizde 44 tane kristal gidecek şekilde yaptım. Ve iki renk seçtim. Böyle hafif bakır tonuyla ve eflatun iki renkli olarak yapacağım. 5 tane 15'e 0 boncuktan aldım iğneme. Buradan hemen tersten giriyorum ve bir halka yapmış oluyorum burada. Bir boncuk ilerledim. İpim bu yönde. Ve yani şöyle saydığımızda 1, 2, 3 ve 4. 4 tane eflatun boncuk burada. 4 tane de burada. Her zaman şöyle düşüneceğiz. Ve önümüzde 2 tane boncuk var. Ve aşağıda da 2 tane boncuk var. <clears throat> Ve iğneme 15'e 0 boncuktan bir tane, bir tane çek kristali ve bir tane de 15'e 0 boncuk aldım. Şöyle ipi tutayım. Karışmaması için bu sonunda tutmam lazım. Şöyle tuttum. Ve buradan gireceğim. Şuradaki iki tane boncuktan giriyorum. Böyle.
Bu şekilde üzerine yerleştirdim. Ve tekrar 15'e 0 boncuktan bir tane kristal, çek kristali, bir tane 15'e 0 boncuk alıyorum. Ve tekrar aynı işlemi yapacağım. Buradan giriyorum bu sefer. Ve tekrar buradan giriyorum. Bu şekilde. İpimiz burada. Ve buradan iki tane yukarıya çıkıyorum. Kristalde takıldı. Şöyle iki tane yukarıya çıktım. Yani iki boncuktan yukarıya çıktım. Ve tekrar iki tane daha ilerliyorum. Yani toplamda 4 tane boncuktan geçtim. Ve tekrar şimdi 15'e 0 boncuktan alıyorum bir tane, bir tane çek kristali, bir tane 15'e 0 ve ikinci rengimizi de ekleyeceğiz. Burada hemen aşağıya yine iniyorum ve buradan iki tane boncuktan geçiyorum. Bu şekilde. Ve aynı şekilde yine tam ortalıyorum. 1, 2, 3, 4 yani bunu hiç karıştırmayın. Ve burada kalan iki tane boncuktan geçiyorum. Biraz böyle yavaş yapıyorum çünkü ilk başlarında karışma olabilir ipte. O yüzden şimdi buradayım. Hemen göstereyim.
Ve buradan yine 2 tane yukarıya çıkıyorum. Yani toplamda aslında yine 4 tane boncuktan geçeceğiz. 2 ve 4. Tekrar 2 tane boncuktan ilerliyorum. Yani tam ortasına gelmiş oldum. Bu şekilde. Ve yine aynı işlemi yapıp 0 boncuk aldım. Tekrar yine aynı işlemi yapacağım. Şöyle tutayım. Buradayım gördüğünüz gibi. Ve tekrar buradan 2 tane boncuktan geçiyorum. Ve buradan 2 tane boncuktan ilerliyorum. Tam karşısındaki yani boncuktan söylemeyi unuttum. İp burada ve karşısından giriyorum. Evet, yine bu şekilde oldu. Ve 2 tane ilerledim boncuktan. Diğer sıraya geçiyoruz çünkü. Yani 2 defa yaptıktan sonra 4 tane boncuk ilerleyeceğim. Tekrar 2 tane boncuk ilerliyorum. Umarım karışık olmuyordur. Yavaş anlatmaya çalışıyorum. Yavaş göstermeye çalışıyorum yani. Yine ortaladık gördüğünüz gibi. 4 bir tarafta, 4 bir tarafta oldu. Tekrar bir tane 15'e 0, bir tane çek kristali ve bir tane 15'e 0 boncuk. İğnemize taktıktan sonra ipim burada, hemen karşısından giriyorum ve iki tane boncuktan ilerliyorum. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi gayet şık oluyor. Ve bu şekilde işlem devam edecek.
En başa kadar böyle yapacağız. Yani sonuna kadar. En sonunda yine göstereceğim size. Ben yapıyorum. Sizler de yapın. Ve burada kaldık. 1-0-15, 1 çek kristali ve 1-0-15 iğneme takıyorum. Ve buradayım. Şöyle size göstereyim. Şöyle bu iki boncuktan geçmiştim. Ve hemen burada karşısından boncuktan geçiyorum. Şöyle ve bitiriyoruz bu şekilde. Ama buraya yaptığımız gibi küçük bir halka yapacağım. Buradan böyle dolaşalım ve ipi de bu şekilde bitirebiliriz. Dolaşarak hem de şöyle. Gördüğünüz gibi koluma taktım. Çok güzel, çok şık bir bilezik gibi oldu. Çok beğendim. Sizlere de tavsiye ederim. Sizler de yapın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.